Evet. Seb'u mevatın. Evet. Yedi, yedi yer vardır. Bunu da okuyalım. Yedi yer vardır. La tecuzu fihe salatu. Bu yedi yerde, bu yedi mekanda namaz kılmak caiz değildir. Farz kılmak caiz değildir. Nafile kılmak caiz değildir. Bir namazı kaza etmek caiz değildir. Eda etmek caiz değildir. Namaz kılınmaz. Bu yedi yerde. Birisi zahiru beytillahi atik. Kabe-i Muazzama'nın üstünde namaz kılınmaz. Kabe'nin tepesine çıkılmaz. Terbiyesizliktir, edepsizliktir. Kabe'nin tepesine çıkılmaz. Üstünde Kabe'nin namaz kılınmaz. Buyuruyor satı Kabe'de saygıyı ihlal ettiğin için. İkincisi vel makbara. Kabristanda namaz kılınmaz. Kabirlerin arasında namaz kılmayacaksın. Önünde kabir var, sağında kabir var, solunda kabir var, arkanda kabir var. Kabirlerin arasında namaz kılınmaz. Kabre karşı namaz kılmak caiz değil. Ona tapıyormuş gibi şeklen bile olsa caiz değil. Kabirlerde, kabristanda namaz kılınmaz. Ha, kabirin içinde bina var, etrafı kapalı. Bir her, onlardan eyvallah, ona bir şey demiyoruz. Bizim camilerin işte bunun da önünde mezarlık var ama buradan ayrı duvarı var, görüyorsunuz. Burada problem yok. Böyle değil. Kabirler meydanda, arasında namaz kılamazsın. Efendimiz vezmel mezbele, mezbelelerde evet necaset atmışlar, çöplük, gübrelik. Burada namaz kılamazsın. Namaz kılacak yer temiz olmalı. Namaz kılan elbise temiz olmalı, abdestli olmalı. Evet. Ve kılacağı mekan yerde pislik olmamaları. Böyle mezbelelik yerlerde, çöplüklerde, bir sürü pisliklerin arasında namaz kılınmaz. Vel meczere. Evet. Hayvan kesiliyor. Gelen orada kesiyor. İşte kesecek yer tayin etmiş belediye. Başka yerlerde yasak diyor. Sen de akika kurban kesiyorsun, nezir kurbanı kesiyorsun, bildiğin kurban kesiyorsun. Herkes orada kesiyor. Orada da namaz kılınmaz. Kan akıyor, şu akıyor, bu akıyor. Böyle vel hammam. Hamamda namaz kılınmaz. Çünkü hamam <laughs> E, herkesin acayip şeyler yaptığı yerdir. Ama hamamı duvarla ayırmışsın. Eyvallah, ona bir şey demiyoruz. Herkes burada yıkanıyor. Sen burada no, namaz kılınmaz. Hamamda namaz kılınmaz. Ve atanul ibili, develerin yatıp kalktığı yer. Deve yatar, kalkar, salıverir, işer. Kakasını der. Bunların tabii karşısındakiler sığır yetiştirmiyor, deve yetiştiriyor. Deveden bahsetmiş. Öbür hayvanları yetiştirenin hayvan damında, deve yatağında e, namaz kılınmaz, pistir çünkü. Gecede gündüzde işer, kakasını eder, orada namaz kılınmaz. Ve mehaccetü tarik. Evet. Ana yol var işte, görüyorsunuz. Herkesin gelip geçtiği ana cadde, sokak. O caddede namaz kılınmaz. Çünkü sen namaz kılacaksın, önünden geçecek herif. Seni beklese treni kaçıracak. Evet, şimdi buradan şu. Burada namaz kılıyor adam, fıkıh bilmiyor. Tam kapının çıkacağı yere durmuş namaza. Başka yer yok mu lan? Ama hiçbir şey bilmediği için camide namaz kıl. Herkes işine gidecek, cuma dükkanını açacak. O ağır ağır kılıyor. Tam çıkılacak yere durmuş. Herkes önüne, önünden geçiyor. Diyor ki Peygamberimiz, bir namaz kılanın önünden geçeceğime aylarca beklerim diyor. Namaz kılanın önünden sütre yoksa, parmaklık yoksa, böyle otuz kırk santim bir yükseklikte bir şey yoksa veya bir adam sırtını dönüp önüne oturacak, ona sütre olacak, sen o zaman geçebilirsin. Böyle yok. Adam bunu bilmedi. Tam kapının eşiğinde duruyorlar. Çok gördüm böyle. Millet de önünden geçiyor. Çıkan da bilmiyor bunun yanlış olduğunu. Duran da bilmiyor. Bilgi sıfır ahir zamanda. Yalnız Türkiye'de değil, başka İslam aleminde de böyle. Kabe'ye gidince herkes hiç takmıyor namaz mamazı. Halbuki Peygamber namaz kılanın önünden geçeceğime beklerim diyor. Sahibi diyor ki yıllarca beklerim mi dedi, günlerce beklerim mi dedi, aylarca beklerim, orasını bilmiyorum diyor. Onun için söylemeyeceğim diyor. Öyle önemli namaz. Küçük masum çocukların, sabi çocukların geçmesi zarar vermez. Ama yetişkin erkekler namaz kılanın önünden geçemezler. İşte böyle ana yollarda da herkesin gelip geçtiği adam hakkı orası. Sen orada namaza kılamazsın.
Gelip geçe engel olmayacak şekilde, önünde namaz kılmayacak şekilde ayarlarsa orası ne ala. Ama öyle bunları bilmeden buralarda namaz kılmak caiz değil diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, bu e, kabiristan, efendim işte bu çöplük, efendim kasap, hayvan kesilen yer pisliğinden dolayı, efendim hamam keza şeytanların çıplak duruluyor orada. Herkes kendini dikkat etmiyor. Şeytanların uğrak olduğu bir yer hamam. Evet, e, caddede namaz kılarken birisi geçiyor, gözün ona takılır. Namazda huzur bulamazsın. Ayrıca önünden adamlar geçer. Evet, insanlar geçerken huşu diye bir şey kalmaz. Onun için namaz kılarken camide de olsa herkesin önünden geçmeye engel olmayacak bir yer bulacaksın. İbn-i Mace, İbn-i Cerir hadisi nakletmişler. Hazreti Ömer'den nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.